Herkese merhaba. Ali Baba TV'nin doğa bölümündeyiz. Evde kal Türkiye dedik, evde kal Osmaniye dedik. Evde yapacak neyimiz var? Bir sürü yeşilliğimiz var, çiçeklerimiz var. Zillenmiş çok soğan ve patatesimiz var. Şimdi biraz onlardan ekelim. Sonra da ektiklerimiz ne hale gelmiş onlara bakalım. Gübreli topraklarımızla yaptığımız saksılarımızı şöyle son kez bir yumuşatıyoruz. Evde bir sürü şey var. Zillenmiş ürün var. Soğanlar ve patatesler. Her ne hikmetse bir türlü dayanmıyorlar. Gördüğünüz gibi bir haftalık patates böyle kök çıkartmış. Bu arada Osmaniye'de acayip de bir rüzgar var. Bir an önce bunları bitirip aşağı ineceğim. Bakın bir haftalık patates. Çok sık gördüğünüz bir şey değil bu. Mesela şuradaki yeşil hortumu 12 saatte bir 1 dakika sulaması şeklinde programlamışım. Yandaki de yine 12 saatte bir 1 dakika sulanıyor. Farklı programlar girebiliyorsunuz. Mesela 12 saatte bir 3 dakika sulasın diyebiliyoruz. Kış mevsiminde olduğumuzdan dolayı böyle bir gereksinim yapmadım. Bu aleti AliExpress'ten almıştım. 3 yaşında. 2 tane AA kalem pille çalışıyor ve bayağı uzun gidiyor. Özellikle kaliteli pil kullandığınızda 3-4 ay gidiyor.
Artık bahar geldi. Tomurcukların patlaması için ve bu çilek ve bunun gibi şeylerin oluşması, meyvelerin, sebzelerin oluşması için, ağaçların tomurcuklarını patlatması için çok ciddi bir rüzgar var. Gördüğünüz gibi artık çileklerim neredeyse verme aşamasına gelmiş. Hatta geçen birkaç tanesini topladım. İleriye doğru soğanlarımız var. Ondan sonra yine orada bir mavi poşet var. İçinde tohumlar var. Roka ekmiştim. Rokalar çıkmaya başlamış. Yeşillikler bağışıklık sistemimiz için çok değerli. Özellikle Covid-19 gibi viral hastalıklarda bağışıklık sistemimizin çok güçlü olması lazım. Bu konuda evlerinizin bahçesine veya evinizin balkondaki saksıya bile 3-5 tane soğan dikerek böyle güzel bir bahçe yapabiliyorsunuz. İsteyince her şey oluyor. Eve her şey sığıyor dedikleri gibi. Tezgahımızın alt kısmındayız. Burada da Tohumdan Yuvaya projemizin ürünlerini görüyorsunuz. Burada şadoklar var. Bunlar yaklaşık 16 aylık. Sisleme sistemi var. Otomatik sulama sistemine bağlı bu da. Gerektiği kadar sulanıyor. Tabii bir de olmazsa olmazlarımız var. Nanelerimiz var. Bu nanelerden bahçelerinize ekin, balkonlarınıza ekin, pencerenize bile böyle küçük bir saksıda ekerseniz ne oluyor? Salatalarınızda hem çok taze bu nanelerin filizlerinden alıyorsunuz, hem bağışıklık sisteminiz güçleniyor, hem de çok rehalı, çok güzel aroması yerinde salatalar yiyorsunuz. Akdeniz salatalarının olmazsa olmazdır nane. Mutlaka naneyi de bahçenizin bir kenarında, balkonunuzun bir kenarında bulundurun. Ayrıca bu nanenin bir de çeşitleri var. Mesela Vicks nane diye bir şey var. Tavsiye ederim. Çok değişik bir rehası var. Aynı Vicks'e benziyor. Vicks nane diye geçiyor. Şifa amaçlı kullanılıyor. Normal salatalara konuluyor da böyle çayı falan yapılıyor. Ben de ondan da var. Onu da tavsiye ederim. Bütün bu bahçeler, çiçekler, yani terasımdaki bütün yeşilliklere bu sistem suluyor. Baharın gelmesiyle birlikte aşırı bir rüzgar var. Saksılar devriliyor. Devrilmesinler diye rüzgar yönünde böyle yan yana koydum. Soğanlarımız hep zillenmeye başladı. Bu soğanları şimdi ekeceğim. Haftada 4-5 tane böyle soğan ekersek bayağı bir yeşilliğimiz çıkmış oluyor. Herkese de tavsiye ediyorum. Bu alet fide dikmeye yarıyor. Sokuyorsunuz ve açılan boşluğa tohum veya fideyi dikiyorsunuz. 3-4 TL'lik bir alet. Çok kolaydır. Bu şekilde tahtalardan da bir şeyler yaparsınız ama bu gerçekten hem ele iyi oturuyor hem de çok kullanışlı.
Şu şekilde toprağı deliyorsunuz. Sonra çektiğinizde bir delik çıkıyor. Bakın şöyle. O deliğe tohum veya fideyi dikiyorsunuz. Çok güzel bir alet. Toprağımızı yumuşattıktan sonra hemen soğanlarımızı ekmeye başlayalım. Soğan çok arsız ve güzel bir bitki. Hem şifa kaynağı hem de kartona koysanız, kartonu her gün ıslatsanız bu soğan filizleniyor. Eldiven konusunda bir yanlış yapılıyor. Bakın ellerim ne kadar kirlendi. Bunun bir benzeri de Covid-19 mücadelesinde herkes eline eldiven giyiyor. Ama ne oluyor? Bakın eller ne kadar kirli. Yani bu eldivenleri kullanmayın. Covid-19 mücadelesinde böyle eldivenlerle hastalıklı bir şekilde gezeceğinize, elleriniz mikrop yuvası bir şekilde gezeceğinize eldivenlerinizi çıkartın. Ne yapın? 10 dakikada bir ellerinizi yıkayın. Doğru olan da bu zaten. Eldiven kullanımı zaten gerekli bir şey değil. Bizim operasyonlarda kullandığımız eldivenler bunlar. Hatta operasyonlarda da bunları kullanmıyoruz. Bunlar no steril eldivenler. Yani pis işlerde <laughs> kullanılan şeyler diyeyim. Yani mesela tıraşta vesairede kullanıyoruz. Operasyonda da bunları kullanmıyoruz. Gereksiz şeyler, gereksiz boş bilgiler. Birisi çıkartıyor, bir icat atıyor. Ondan sonra mesela tek kullanımlık maskeler de aynı şekilde. Herkesin çenesinde. Çenede biriktiriyor bütün kirleri. Ondan sonra ağızdan çeneye koyuyor. Laf konuşuyor, çay içiyor, sigara içiyor. Geri çenedeki bütün pisliği ağzının içine koyuyor. Hareketli bir maske olduğu için o tek kullanımlık maskeler çenedeki bütün pisliği ağzının içine sokuyorsunuz. Yani lütfen biraz daha dikkat edelim. Hepimize bu ülkenin ihtiyacı var. Hepimizin ihtiyacı var. Covid-19'u doğru düzgün bilgilerle yeneriz. Ekim işlemlerini bitirdik. Şimdi ilk can sularını veriyoruz. Bu tip bitki ekimlerinde her zaman söylenir. Şöyle hafif bir sularsınız. Buna da can suyu denir.
Bu soğanlar artık iyice büyümüş. Bakın. Burada yaklaşık 1 metreye ulaşan soğanlar alıyorum. Bu maydanozu da özellikle büyüttüm. Hoşuma gidiyor. Kartlaştı ama gerçekten ağaç gibi. Toprakla uğraşmak iyidir. Bahane üretmeyin. Bakın bu da geçen yıldan kalma bir rokamız var. Artık çiçek açmış. Tohuma çıkacak. Yanında da hemen küçükler var. Yine çileklerimiz. Bakın çilekler de artık yavaş yavaş toplu olarak hepsi aynı anda verecek. Yaz mevsiminin gelmesiyle birlikte doğa iyice hareketleniyor. Hayat eve sığar diyoruz. Evden çıkma Osmaniye, evden çıkma Türkiye. Bu Covid belasını topyekün kişisel OHAL'lerle bitireceğiz. Temizliğinize, dezenfeksiyonunuza dikkat edin. Şimdilik hoşça kalın.